Herkese selam. Temel Pastacılık Bilgileri serisinin 15. bölümünde çikolatayı mikrodalgada nasıl eritmemiz gerektiğini öğreniyoruz. Kullanacağınız kap mikrodalgadan etkilenmeyen bir materyalde ve tamamen kupkuru olmalı. Ayrıca karıştırmak için kullanacağımız spatula veya kaşığın da tamamen kupkuru olması son derece önemli. Birçok mikrodalga fırını üzerindeki yönlendirme bilgilerinden yola çıkarak çikolatanızı hangi ayarda eritmeniz gerektiğini görebilirsiniz. Ben şimdilik genele hitap edebilmesi için mikrodalgamı 700 watt ayarında kullanıyorum. Çikolatayı eritme işlemini 30 saniyelik süreyle başlatıyorum. 30 saniyelik süre bitince çikolatanın yanlardan yanmaması ve eşit bir şekilde erimesi için iyice karıştırdıktan sonra tekrar 30 saniye süreyle eritme işlemine devam ediyorum. Süre bitince çikolatayı tekrar iyice karıştırıp çikolatam neredeyse tamamen eridiği için son olarak 20 saniye süre verip eritme işlemini bitiriyorum. Kullandığınız çikolatanın boyutu, miktarı ve çeşidine göre eritme süresinde değişiklikler olabileceğini unutmayın. Kontrollü bir şekilde ilerleyerek parlak ve akışkan bir sonuç elde edene kadar eritme işlemine devam etmelisiniz. Daha fazla bilgi için açıklamayı okumayı, videoyu beğenip beni takip